Ablan neden kızgın sana? Naci'yi istemiyorsun diye mi?
Dediğim gibi ben artık kimseye karışmıyorum.
Ya kahvaltıda hani bayağı bir tavırlıydı da. Neden?
Bilmem. Oh be, sonunda.
Ne oldu?
O manyak yakalanmış.
Çok şükür.
En azından bir sorunumuz halloldu.
Diğeri ne?
Genel konuştum öyle. E, Yağmur Hanım arıyor. Herhalde konuyla ilgili. Sen git, ben bir konuşup geleyim, olur mu?
Yanımda konuşmak istemiyorsun. Tabii canım. <laughs> Sorun, sorun değil.
Alo. Çok şükür. Ailemden birini öldürmeden yatırabildiniz onu hastaneye.
Merhabalar.
Merhaba.
Dönmüşsünüz.
Dönebildim diyelim.
Çok sevindim. Nasıl oldu peki bu?
Ben de sizle bunu konuşmak istiyordum. Bakın, Han'ın yardıma ihtiyacı var.
Hangi konuda?
Terapiye gittiğini duydum ama
Kimden duydunuz? Safiye Hanım mı söyledi?
terapiyi bırakması iyi değil. Devam etmeli.
Yok bir dakika, bir dakika. Han terapiyi bırakmadı. Yani devam ediyor. Hatta şu doktoru aradı, şu an telefonda konuşuyor onunla.
Size yalan söylemiş.
Yok bir yanlışınız var. Yani biz konuşuyoruz, ben biliyorum. Gidiyor terapisine. Zorlanıyor ama yine de gitmeye devam ediyor.
Bakın, benim tanıklığımla aklanacaksa eğer ben yardımcı olmak istemem açıkçası. Hastane, hapis, ne olacaksa olsun umurumda değil. İnci,
Normalde karışmazdım, oraya buraya girmezdim ama işler bu kadar ciddiye binince...
Ne demek o, nasıl ciddiye binince?
Yani aslında tam olarak şöyle.
ne dedi sana? Ne söyledin ona?
Doğru mu bu? Ha? Sen bana yalan mı söyledin? Sakladın mı benden yine?
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Ben sana artık söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ben seni iyileşiyorsun, uğraşıyorsun sanırken sen...
İnci beni dinlemen lazım.
Ya sen nasıl bir insansın? Ayakta uyutmuşsun yine beni.
İnci, bak sana söyleyemezdim.
Ya neyi söyleyemezdin? Daha dün, dün gece ben senin gözlerinin içine baka baka tamam dedim, hazırım dedim. Artık seninle bir aile kurabiliriz dedim. Hah, saf saf de hayaller kurmuşum sen iyileşiyorsun diye. Unut, tamam mı? Unut o işi. Sen bu haldeyken baba falan olamazsın.
Ne dedin ona? Ne söyledin? Karım ne biliyor? Söyle!
Kantaron! Kız bana bak sen niye... Aa yok artık.
Ay bu kızın da gözünün yaşı hiç dinmiyor ya. Ne çekiyorsa artık.
Bana bak her lafın içindesin kovarım seni, kes sesini temizliğini yap.
Bana bak. Sen muska falan koymaya gitmiyorsun değil mi? Ha? Temizlik ayağına. Ay başıma gelen adamı odasından çıkarıp doğruyu söyle bana.
La havle ve la kuvvet ya. Kafasından korku filmi kuruyor.
Her şeyi anlatacağım demiştin. Anlattın mı? Bana bak. Senin yüzünden karımı kaybedecek olursam eğer...
Benim yüzümden değil ama onu kaybedeceksin.
Çamaşır suyu değil ki bu. Yumuşatıcı almışsın.
Allah kahretmesin ya. Çık yukarı. Kapıdan ya Gülben'den ya babadan çamaşır suyunu iste gel hemen.
Aman ben çıkayım zaten. Sen çıkma.
Hadi be.
Erimesin balık etleri senin.
Lafı da uzatma hadi.
Benim bir şey yapmama gerek yok. Tamam mı? Sen kendin kaybedeceksin onu. Çünkü o da görecek senin gerçek yüzünü.
Söyledim mi ona?
Söylemedim. Ne beni kazan dairesine zorla kapattığını, ne kalan ömrümden zaman çaldığını, ne bundan ne kadar zevk aldığını, ne de ablan klarnetin sesini duyduğunda ona deli muamelesi yaptığını merak etme. Bunların hiçbirini söylemedim ona. Korkma.
Ne yaptın sen?
Abla, annem beni sevmiyor. Ben kötü bir çocukmuşum. İçim kötüymüş. Öyle diyor.
Olur mu hiç? Sen çok iyisin Han.
Diyelim ki değilim. Yine de beni sever miydin abla?
Ne olursan ol, ne yaparsan yap. Ben hep çok seveceğim seni Han.